Günümüzde otomobil piyasasında yüzlerce farklı model ve gövde tipi bulunuyor. Peki bu kadar çeşit arasında nasıl seçim yapmalı? Arabaların gövde tipleri nelerdir? Bir aracı tanımlamanın en kolay yolu dış görünümüdür. Yani gövde tipi. Gövde tipi araçları kategorize etmenin en kolay yoludur. Hadi başlayalım. Sedan, dört kapılı ve geleneksel bagajlı bir otomobildir. Kompakt, orta ve büyük boy olmak üzere farklı ebatlarda bulunur. Mercedes-Benz, Lexus gibi markaların da sedan modelleri mevcuttur. Coupe, genellikle iki kapılı, bagajlı ve sabit tavanlı otomobillerdir. Ancak son yıllarda bazı markalar dört kapılı ama sportif görünümlü araçlara da coupe demeye başladı. Biz hala coupe'yi iki kapılı araç olarak kabul ediyoruz. Üstü açılabilen, tavanı tamamen geriye katlanabilen araçlardır. Çoğunlukla elektrikli kumaş tavana sahiptir, bazıları ise elle açılır. Genellikle kompakt veya küçük sınıf sedanlara verilen isimdir. Dik arka cam ve yukarı doğru açılan bagaj kapağı ile tanınır. Bagaj bölmesi geleneksel sedanlardan farklıdır. Ailelerin en çok tercih ettiği araç tipidir. Geniş iç hacmi, kayar yan kapıları ve büyük bagaj alanı ile öne çıkar. Arka koltuklar genellikle çıkarılabilir veya yere katlanabilir. Yerden yüksek, kutu tasarımlı, çoğu zaman dört çeker araçlardır. Arka kısmı istasyon vagonuna benzer ve bagaj kapağı yukarı doğru açılır. Hem şehir hem arazi koşulları için uygundur. Yerden yüksek, kutu tasarımlı, çoğu zaman dört çeker araçlardır. Arka kısmı istasyon vagonuna benzer ve bagaj kapağı yukarı doğru açılır. Hem şehir hem arazi koşulları için uygundur. M P V'ler beş ya da yedi kişilik yolcu taşıma kapasitesiyle tanınır. Genelde ticari kullanım, ofis personeli veya turist taşımada tercih edilir. Yakıt tasarruflu ve ekonomik araçlardır. Alçak yapılı, sportif görünümlü, genelde iki kişilik ve yüksek performanslı araçlardır. Kimi zaman arka koltukları da olur. Ferrari, Lamborghini gibi lüks modeller bu kategoriye girer. Ön kısmı yolcu kabini, arka kısmı açık yük taşıma alanı olan araçlardır. Genellikle dört çeker veya arazi şartlarına uygun versiyonları vardır. Orta boy ve büyük boy olarak ikiye ayrılır. Sedanlara benzer ama tavan çizgisi uzatılmıştır. Bagaj kapağı yukarı doğru açılır. Bazı modeller S U V tarzı yüksek yapıya ve koruyucu eklentilere sahiptir. Araç tipi sadece bununla sınırlı değil. Bu on temel gövde tipi farklı markalar tarafından çeşitli boyutlarda ve fiyatlarla sunuluyor. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın, yorumlarda kendi araç tipinizi yazın ve daha fazlası için kanalımıza abone olun.